Madde bağımlısı oğlu tarafından evleri ateşe verilen aile yaşananlara isyan etti.
Çocuk gibi ya.
Güzel bir şey. Hanım şey yapma. Ya kendine bir şey olmasın, senin ne olacak? Gırtlağınızı keseceğim hepinizin dedi. İşte hanımı, beni, bir de evli kızım var. Onu üçümüzü de kesecekmiş. Bana dedi yarın yarın dedi dokuz ona kadar üç buçuk milyon para. Bindiğin arabayı artı bir de sıfır telefon getireceksin dedi. Getirmesen dedi seni bu evi yakacağım dedi. E zaten yapacağını yapmışsın oğlum. Çıktım ama orayı görünce zaten merdivene oturdum böyle ağladım biraz. Dedim nasılsa eve koymayacak bizi diye hanımın yanına gittim. Komşu aradı. Ben de hemen çıktım bu tarafa doğru geleyim diye ateş atıp kaçtığını, kapıyı da kilitlediğini ve duman kokusunun geldiğini söyledi komşular.
Yaklaşık on beş yıldır oğlunun tedavisi için mücadele verdiklerini ancak sonuç alamadıklarını söyleyen baba, defalarca şikayetçi olmalarına rağmen serbest bırakıldığını belirtti, dışarıda gezmesi tehlikeli diyerek yetkililere seslendi.
Ben tam on beş yıldır uğraşıyorum. dört sefer beş sefer çip taktırdım. Belki üç dört sefer tedavi ettirdim. Geldiler mi aile mahkemesine götürüyorlar. Ben akşam gidiyorum oraya. Saat dörde kadar ayakta bekliyorum. dörtten sonra onun ifadesini alıyorlar. Salı veriyorlar. Benden önce geliyor. Ya abi salmasın ya. Bu, bu, bu bir bana değil ki. Bu herkese zararlı. Yani bunun toplumda gezmesinin adım adımı zarar. Alır, satar, ticaretini yapar. Ondan sonra millete zarar verir, bana verir, komşuya verir. Herkese verir yani. Bu, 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 bu da hani bir şey değil yani. Önlem değil bu iş. Bu iş bizi yani bitirdi yani. Ben sıfırdan gelmişim. Bizi mahvetti abi bu ya. Biz, bizi ayakta duracak halimiz kalmadı. Ben bugün hatta Emniyet Müdürlüğü'ne gitmek istedim. Gideceğim yani.